Sağlıklı beslenebiliyor musunuz?
Yok abi. Hayat pahalı abi, çok pahalı.
Geçinemiyorsunuz.
Yok abi, geçinemiyorum. Hayat çok pahalı abi, geçinemiyorum.
Gençler ne diyor?
Yaşamaya çalışıyoruz. Allah şu durumumuz iyi de her şey 3 katına çıktı ya.
Okuyor musunuz?
Okumak denir sonra. Ya eğitim sistemi çok saçma bence. Bu şimdi edebiyat sözeli daha iyi. Bu da şimdi sayısal da buna tutuyorsun sayısal yüklüyorsun. Hem sözel kalmıyor hem sayısal kalmıyor. Buna tutuyorsun sayısal veriyor. Ortalık iyice karışıyor. Sporsa spor, sayısalsa sayısal, sözelse sözel. Bence öyle olması şart.
Adam mesela spora yöneliyor. Adam spora yöneldiği için edebiyat var, matematik var, geçemiyor. Anlasan yani onu yapamaz.
Siyasete ilgisi var mı gençlerin, Z kuşağının?
Siyasetle ilgisi yok abi şu an. Hepsi şu an vatanını bırakıp gitmeye hazır. Hepsi Amerika'ya giderim, yurt dışına giderim.
Şu anda hani sağcı solcu kesim yapmıyorum ama Z kuşağının %90 gitmek istiyor.
Orada imkanları daha mı iyi görüyor?
Daha iyi görüyor. Ama bence değil. Nasıl diyeyim abi, ülke hani satan adam ya da demeyeyim onu da. Kaz. Üretim yok abi. Üretim olmadığı için her şey ithal geliyor, yurt dışından geliyor. Yurt dışından geldiği için de 2-3 katına çıkıyor, pahalı geldi.
Yurt dışına bağımlıyız şu an abi. Yurt dışına bağımlı olduğumuz sürece de ekonomi de çöker, eğitim de çöker, siyaset de çöker.
Yani abicim en büyük sorun üretemediğimiz içindir. Mesela biz malzeme alıyoruz, dışarıdan geliyor bizim mal. Dolarla geliyor. Bu mesela Türk lirasıyla gelse millete de ucuz pahalı.
Sen okuyor musun?
Okuyorum abi. Ya hafta sonları da tatillerde de gidiyorum, dükkanda çalışıyorum. Baba mesleği abi, devam ettireceğiz.
Okulla ilgili ilerisini düşünmüyor musun?
Yani olursa okuruz. Önümde kendime bir şey açarsam. Şimdi burada boşuna para yiyorum bana. Bana öyle geliyor çünkü.
Abi şu Z kuşağı yurt dışına çıkmak istiyor ya. Bence arkadaşlar yurt dışına çıkmanın bir anlamı yok. Herkes elini taşın altına koyup bu ülkeyi daha iyi yerlere getirebiliriz. Buradan da bunu duyurmak isterim.